Furkan Enes abi selam, ufak bir edit yaptım, izlersen sevinirim. Çok amına koyayım. Çok güzelsin. Dur, kameramı çekeyim. Yani. Bak şimdi Itıcım, biz sütü inekten alıyorsak ve ineğin yavrusunu da ineğin sütüyle besleniyorsa biz şimdi inek yavrularıyla süt kardeş miyiz? Has siktir. Gördün mü beni? Görüyor musun beni?
Yok.
Salak ya. Şu an görüyor musun?
Görmüyorum. Yo.
Gördüğün zaman söyle beni. Oğlum mal mısın?
Ha, duvarın arkasındayım.
Orada tabii görmezsin. <laughs> Hayır, duvarın arkasında olmuş. Şurada bana bak ya. Ya böyle instalock atar. Bu da 360 Hz farkı.
Atamadım Ferit, biliyorsun değil mi?
Neyi atamadın? Aa!
Adam aldı abi jeti.
<laughs> Orospu çocuğu. Tamam, midi gelemez değil mi bana? Götten yemez sana.
Yok, mid gelemez.
<laughs> Ya bu nasıl vuruş amına sikeyim ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Main last.
Vuruşlara bak, üzerimde frag movie'ler çekiliyor ya.
<laughs>
Aim çalışmaları. Hayır, bunu hatırladım.
Dolduruyorum.
Dört diyeceğim bak.
Oğlum C4 bende, C4'ü yola attım.
Amına koyduğum bir tane güzel vuruşumu koyar insan ya. Piç. Bok gibi video, dislike. İnanılmaz ya.